Ve UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe kendi sahasında Aston Villa'ya maalesef 1-0 mağlup oldu. Sarı lacivertli temsilcimiz ve 17. sırada, tabii şu anda seans devam ediyor. Hatta 23 seansı yeni başladı sayılır. Ve Fenerbahçe canlı puan durumunda 17. sırada. Mutlaka ve mutlaka ilk 8 içinde bitirmek çok önemliydi. Çünkü hani UEFA Avrupa Ligi'nin kalitesi de gereği bunu yapabilirsiniz ama Fenerbahçe'nin haftaya Steaua Bükreş'i de yenmesi durumunda bile ilk 8 ihtimali ortadan kalkmak üzere diyebiliriz. Matematiksel olarak hala olsa bile çok çok zora soktu Sarı lacivertliler. Maalesef bugünkü mağlubiyetle beraber en azından bir beraberlik ilk 8 ihtimali, ilk 8 kapısını bırakırdı Fenerbahçe. Şu anda 7 maç 11 puanla beraber 17. sırada, tekrar söylüyorum canlı. Çünkü daha ana seans 11 seansı yeni başladı. UEFA Avrupa Ligi'nde Aston Villa öbür tarafta 7 maç ve 18 puanla onlar ikinci sırada Lyon'la beraber aslında birinciliği paylaşıyorlar. Averajda ikinci Aston Villa. Şimdi hemen her iki takımın ilk 11'ine oradan oyuna geçelim. Fenerbahçe'de net bir 4-2-3-1. Tedesco'dan sol bekte Semedo'yu gördük. Yani hem Levent hem Archie Brown yokken Semedo makul bir tercih. Zaten olması gereken de tercih. Dörtlü savunma önlerinde Fred, İsmail Asensio ile beraber Kerem Nene ve John Duran 11'i tamamladılar Fenerbahçe tarafında. Diğer tarafta Aston Villa'da ise aslında gene net bir 4-2-3-1. Dörtlü savunma Bogarde ve Tielemans'la beraber Morgan Rogers. Sağda Jadon Sancho, solda Emi Buendia, en önde Ollie Watkins 11'e tamamladılar. Onlar da Aston Villa tarafında eksikler olarak bakarsak oyuna geçelim tekrardan. Fenerbahçe'de Archie Brown, Yusuf En-Nesyri ve Szymański ki maç oynanırken bunlar gittiler. Szymański de takımdan ayrıldı ve Yusuf En-Nesyri de Juventus'un teklifini kabul etti sanırsam. Yağız da öyle bir haber girmişti. Hem Szymański hem Nesyri ayrılmış oldu. Bu iki yabancı hakkının boşa çıkışı demek ve tabii ki de bunlarla beraber sakat olan Archie Brown ve Levent Mercan'ın yanı sıra doğal olarak statü gereği oynayamayan Matteo Guendouzi, Musaba ve Mert Günok da kadroda değildi. Öbür tarafta Aston Villa tarafında ise Boubacar Kamara son maçta sakatlanıp gelmemişti ki ona rağmen ya fazlasıyla bir orta saha dominasyonu izledik Tielemans temelli. John McGinn, Emiliano Martinez yine kaleci bugün değildi burada. Harvey Elliott kadroda değildi gene, Alisson ve Ross Barkley o da bugün kadroda değildi Aston Villa tarafında. Şimdi iki tarafında ciddi eksikleri var kendi oyunları çerçevesinde. Yani burada Amadou Onana'yı da 90 dakika başlatacak bir durumda değildi muhtemelen. Unai Emery riske de etmek istemedi. Sonuçta Premier Lig'de devam ediyor ve ciddi bir ilk 4 hedefi de var. Ama ona rağmen az sayılabilecek bir 4-2-3-1. Şimdi şöyle bir şey var abi. Maçın özeti şu.
Fenerbahçe'nin bu sezonun devamında ben gidilen profillere de bakıyorum. Hala Kante'nin adı falan geçiyor. Sebebini anlayamadığım bir şekilde. Yani bugün iki tane adam gerçekten bu seviyede mücadele ettiler. Bir tanesinin de kalitesi bu seviyede. Ama bir tanesi istikrarsız, soru işareti her zaman. Her zaman benim için soru işareti. Skriniar ve İsmail Yüksek havada uçtular abi. Yani bir uçmadıkları kaldı. Tam böyle maçlarda işte ekstra fiziksel mücadele, temas, pres, koşu vesaire ki İsmail oyundan çıktı, tam bitirmedi 90 dakikayı. Ve tabii ki Asensio. Ya onun da her ayağını aldığında topu sağa sola kaçırmalarından falan bu seviyenin oyuncusu olduğu belli. Şimdi Fenerbahçe'nin transfer planlaması aslında bugünkü oyunun da bir problemi abi. Fenerbahçe ne yapmaya çalışıyor abi? Ne yapmaya çalışıyor? Ligin ikinci yarısının ne kadar zor geçeceği daha ilk maçta Galatasaray puan kaybetti. Kendi sahasında puan kaybetti Galatasaray. Beşiktaş son dakikada kazandı. Trabzonspor son dakikada kazandı. Fenerbahçe iki kere geri düşerek geri gelip kazandı. Bir maçta iki kere geri düşerek geri gelip kazandı. Sezonun devamı ligde zaten zor. Bak ligde zor. Kolay maç falan yok abi. Artı Galatasaray ve Fenerbahçe'nin ve inşallah finale kadar gider Samsunspor'un Avrupaları var. Hadi Samsun biraz yukarıdan ayrıldı, yani ilk dört dışında kaldı ama onlar Avrupa ile sezonu kurtaracak. Galatasaray zaten Şampiyonlar Ligi'ne devam ediyor ve buna göre takviye yapmak da zorunda. Yapacaktır da. Daha da hani bireysel bireysel baktığın zaman daha da iyi bir kadrosu var Galatasaray'ın zaten. Çoğu mevkide. Ama Fenerbahçe'de şöyle bir problem oldu bir tık. Bak bu böyle maçlarda ortaya çıkar zaten. Kendi sahanda ilk isabetli şutunu kulübesi bomboş gelen Galatasaray'a 85. dakikada attığında ortaya çıkar böyle durumlar abi. Bugün ortaya çıkar. Böyle bir maçta ortaya çıkar. Pilsen deplasmanında ortaya çıkabilir. Sen çok pozisyona girmiş olmana rağmen. Ferencvaros maçında ortaya çıkar. Ferencvaros bir 3-5-2'ye çeker. Naby Keita'yı bir çekti Robbie King'eri. Derin oyun kuruculu bir 3-5-2. Bam bam iki tane stoperle eşleşen santrafor. Forvet. Barnabas'la Yusuf. Bir anda ne olduğunu anlamadın oyunda. Şimdi neden? Fenerbahçe kadrosu Süper Lig'in, sadece Süper Lig'in değil, Avrupa'nın 9-10 büyük liginin yukarı yarışan takımları içerisinde en derin kadrolardan bir tanesi. Bak bunu rahatlıkla söyleyebilirim abi. Bak Avrupa'nın 5 büyük ligi geç. 9-10 büyük lig içerisinde bile herkesin sağlıklı olduğu senaryoda en derin kadrolarından biri. 5-6 kadrodan bir tanesidir. Atletico Madrid de o 5-6 kadrodan bir tanesi. Mesela.
İnanılmaz derin bir kadro. Yani dün 5 tane hamle yaptı Simeone. Takımı istediği şekilde çeviriyor abi her değişiklikte. Şey de öyle. Tedesco da öyle yani. Talisca'yı atıyor, çekiyor. Yiğit Efe'yi atıyor. Topluyken üçlüye dönüyor. Topsuzken bir daha dörtlüye dönüyor. Yiğit Efe çizgiye basıyor, öne gidiyor. Edson Alvarez giriyor, orta saha değişsin. Talisca giriyor ön tarafa. Bugün Guendouzi yok. Hani Guendouzi de buraya dahil olacak daha falan. Ve Szymański ile Nesyri ayrılmış daha bu şeyden. Talisca giriyor oyuna sonradan ön tarafa. John Duran'ı da almadan oynatabiliyorsun falan. İki kanat için Musaba var. Oğuz'u göndermedin. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü alternatif var abi. Yalnız problem şu. Sayısal olarak fazla derin güzel bir kadro. Ama kalite olarak o kadar kaliteli bir kadro değil abi. Fenerbahçe'nin oyundaki de en büyük problemi bu. Bu kadar başa baş sert, yüksek seviye temaslı, rakibin orta sahayı alabildiği ki Tielemans tek başına aldı bugün neredeyse. Makuta ve Maestro'nun Alanya maçının ilk yarısında yaptıkları her seviyede denk, her seviyede hedef maç olabilecek sertlikte maçlar da Fenerbahçe'nin maç içerisinde kalan iki tane üst seviye oyuncusu var abi. Skriniar ve Asensio. O kadar. Gerisi dönem dönem maçtan korkunç kopuyorlar. Pozisyonlarından acayip kopuyorlar. Acayip savruklaşıyorlar. Acayip pozisyon ve alan kaybediyorlar. Toplu topsuz. Bak toplu topsuz abi. Afallıyorlar yani. İstikrarları yok. Yani Galatasaray'ın yaşadığı gibi ne bileyim bir ay Osimhen yoktu mesela. Sakatlanmıştı Nijerya milli takımından döndüğü zaman. Ekim veya Kasım olması lazım. Benzeri bir durumu Fenerbahçe Skriniar ve Asensio'suz 1-1,5 ay geçirmek zorunda kalsa abi her yarıştan kopar. Bu kadar iddialı konuşuyorum. Hala bu takımın Kante kovalamasını anlamıyorum abi. Oğuz Aydın'a hemen gönder. Trabzon bu Trabzon gönder. Musaba, Kerem Aktürkoğlu, Nene rotasyonu nasıl dönüyorlarsa dönsünler beni ilgilendirmiyor. Kerem Aktürkoğlu'nu Vincenzo Montella santrafor'da da kullanıyor milli takımda. Belki öyle kullanır Tedesco, bilmem. Alabiliyorsan santrafor, alamıyorsan kanat, Lookman Mukman birini indirin abi. Bak böyle bitmez sezon. Çok erken tökezlemelerle kopu verirsin. Her yerden. Bak çok erken tökezlemelerle her yerden kopu verirsin. Ben bunu bugün söyleyeyim de ben Süper Kupayı Fenerbahçe'nin kazanacağını söyledim abi. Bir ay önce söyledim. Çünkü o zaman Fenerbahçe hazırdı. Ama yani Guendouzi'ye 30 verelim. Kante kovalayalım. İsmail de kalsın. Edson Alvarez de bir yere gitmesin. Fred de daha gitmedi bir yere. Ne yapıyorsunuz abi siz? Ne yapıyorsunuz? Kante ne alaka abi bu takıma? Abi Kante Guendouzi var ya. Bugün İsmail'in Aston Villa'ya karşı yaptığından ne kadar daha fazlasını yapabilir? Ne kadar daha fazla üretebilir? Ne kadar daha fazla dönen top toplayabilir abi? Ya biraz mantıklı olalım yani. Bugün İsmail bir 6 bir yani çift pivot ikileyicisi merkez orta sahanın tempo merkez orta sahasını yapabileceği kadar oyun katkısı yaptı.
Ama bu kadar olur. Aynı problemi Galatasaray'da yaşıyordu. Allah'tan herhalde biraz şeylere dönmeye başladı Galatasaray'da. Hani bir işte bir 8 alalım, bir 10 mu alsak, 10 numara Samardzic'e falan gidelim muhabbeti. Allah'tan onlar döndü. Allah'tan yani. Yoksa Galatasaray'da fizik, size, fizik, size, fizik, size. Ya kardeşim bu takımda rakip yarı sahada topa kim basacak abi? Nereye top geliyor? Top kırılıyor. Kerem'e geliyor, kırılıyor. Topu kırıyorlar bak. Top kaybı falan değil. Top rakibe öyle bir geçiyor ki direkt geçiş oluyor yani. Jhon Duran 5 dakika var, 10 dakika yok. Kafa gidik, kayış kopartıyor. Asensio da insan be abi. Asensio da zaten bugün merkeze top alamadı. Hep sağa sola deplase olup kenarlarda top almaya çalıştı. Bugün Tedesco'nun oyununda gördüğüm setlerle ilgili ekstra bir set olarak şunu söyleyeyim. Savunmadan top çıkarken İsmail gelip topu aldıktan sonra veya merkezde Fred topla buluştuğu anda, işte top birinci bölgeden ikinci bölge hattına çıktığı anda kenar üçgenlerinden sonra Fred topu merkezde aldığında pas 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 veya işte pas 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 Kerem'in duvarlığıyla falan Fred topu aldığı anda Duran'ın bağlantıya gelip öne çıkan savunmayı fark ederse Asensio'nun koşu gösterip şuraya top istediğini birkaç kere gördük. Mesela bunu çalışmışlar belli. Fred'e top geliyor. Duran merkeze geliyor. Duran merkeze gelirken merkezdeki Asensio boşalttığı yere koşu atıp top istiyor. Asensio 2-3 kere gösterdi. Fred atmadı. 2-3 defa da Fred denedi. Bir gitti top, bir gitmedi. Ayağına tam gitmedi. Savunma tek şey yaptı. Interception araya girdi falan. Çalışılmış bir set olarak bunu gördüm. Tedesco takıma dokunabileceği kadar dokunuyor. Özellikle pres tarafında. Ama bu kadar fiziksel lig olmaz abicim. Olmaz. Üretemezsin. Yok öyle bir şey yani. Öyle bir takım yok. O zaman ilk golü yediğin her maçta problem olur. Bütün oyun. Yani ilk golü Fenerbahçe atmadığı anda geçmiş olsun. Hatta ilk golü atsa bile geçmiş olsun çünkü rakip gene topla geliyor. Ya bugün maç 70'te 1-1 oldu diyelim. Kerem'in golü gol oldu, 1-1 oldu. Abi Aston Villa gene çöker oynar, en az 4 tane pozisyon üretirdi. Aston Villa'nın ikinci viteste, bak ikinci viteste birinci bölgeden 2'ye, 2'den 3'e kendi ceza şeyden, yani top Lindelöf'te kendi ceza sahasının önünden Fenerbahçe baskı pres gösteriyor. 4 saniyede bu rakip ceza sahasına iniyorlar abi. Şuradan şuraya gelmesi topun, buradan buraya gelmesi 4 saniye sürüyor. Neden? Merkeze bir geliyor top. Lindelöf, Mings. Mings topu alıyor. Burada Lucas Digne topa basar mı? Basar. Mings kullanır. Tielemans yok etti. Yani maçın en iyisi zaten bence. Buradan Tielemans topu aldığı anda Buendia ile Morgan Rogers bir yanaşıyorlar abi. Üçgeni bir yapıyorlar buradan. İnanılmaz bir İsmail Yüksek ve inanılmaz bir Skriniar'a rağmen merkezde top indiği anda yok etti Fenerbahçe'yi Aston Villa.
Sebebi Aston Villa orta sahasında bir değil, iki değil, 3 tane merkezleşebilen, pas kabiliyeti yüksek, oyun kuruculuk becerileri yüksek, merkezde orta sahalaşarak pas pas pasla hemen ikinci bölgeyi tık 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 kırıp hemen üçüncü bölgeye topu götürebilecek 3 adam vardı. Sen de bir tek Asensio var abi. Hala Kante kovalıyorsun mesela yani. Arkadaşlar yarışan takım topa sahip olmak zorundadır. Topla oynamak zorundadır. Sen artık orta sahaya gitme. Fred veya Alvarez'den biri gitse bile gitme. Bırak Yiğit Efe oynasın. 4. 6 numaran Yiğit Efe olsun. 5. 6 numaran Bartu olsun. Gerekirse para varsa bir tanelik para mı kaldı? Santrafor alın abi. Veya kanat alın bir tane daha. Oğuz'u gönderin Trabzon'a. Lookman'ı alın. Alın birini alın. Rakip yarı sahada adam eksiltecek birini alın abi. Yoksa arkadaşlar <laughs> yani şu bir çözüm değil. Talisca bir tane kapatır ya şimdi. Asensio bir tane vurur. İkisi de vuramadı. Ne oldu? Ne oldu abi? Ha hu yüksek orta duran top dışında Fenerbahçe'nin gol planı yok. Gegenpress var, baskı var, istek var, arzu var. Fizikalite güzel takım, hani fizik olarak fit. Ama teknik kalite. Önce teknik kalite abi. Gerisi zaten zorunlu şart. Yani olağan şartta sen zaten fiziksel olarak fit olacaksın. 90 dakika tempoya hem bütün takım rotasyon dönecek. Takım bireysel oyuncular fit olacaklar 90 dakika bunlar. Olağan şart. Fenerbahçe fiziksel olarak çok iyi. Lan zaten zorunluluk bu. Üstüne üstü. Üstüne. 5 ay Fenerbahçe'nin lig, UEFA Avrupa Ligi, Türkiye Kupası yarışmasını sağlayacak şey ne? Ne abi? Rakip yarı sahada topu tutabilmek, teknik beceri, yetenek, atak sonuçlandırma, kenarda en azından kenarlarla birebir oynama, tek vuruş becerisi. O zaman Talisca'yı santrafor oynat abi. Neden oynatamıyor? Çünkü bu fizikselliğe, bu tema... Ya bir ara Aston Villa dedi ki yani bir şimdi maça topu bırakarak başladı Emery. Topu bıraktıktan sonra topu bir Fenerbahçe oynadı geldi. Bu 4-4-2 geldi karşıladılar. Burada işte bu Endi'ye açıldı. Sancho burada, Watkins falan burada. Fenerbahçe geldi bir oynadı falan. Baktı ki bunlar topu biz bıraktık tamam yan pas geri pas mantara bağlıyor dedi Emery. 10-15 dakika hani atmosferde hem bir otursun. Su içeyim. Atmosferde hem bir otursun dedi. O da bir yani otursun dedi yani. Bir bıraktı Fenerbahçe'ye topu. 4-4-2 dizildiler, beklediler, karşıladılar. Fred falan geldi top aldı işte. Asensio devamlı kendini gösterdi. Duran bazen gelmeye çalıştı falan. 10-15 dakikadan bittikten sonra topu bir aldı abi. Aston Villa iki kere bir geçişe kalktı. İki kere, üç kere üst üste. Bir sekans var orada. 2-3 kere üst üste geçişe bir geldiler. Sağdan Watkins deplase, soldan Sancho geliyor. Buradan Cash geliyor. Buradan Dean geliyor.
Emery dedi ki tamam baba. Tamam. Atmosferi de sindi. Oyunu da aldık. Bundan sonra oynarız dedi. 25'te golü attılar. Zaten 25-45 yani 25-45 arası tabii devre sonuna kadar aslında Fenerbahçe'nin geldiği yani %100 organize atağı yok ilk yarıda. Organize atak yok ilk yarıda. Kadıköy'de oynuyorsun abi. Ne Villa Park'ta oynuyorsun, ne bu bir çeyrek final maçı, ne de rakip Aston Villa'ya da geçtim. Arsenal falan değil yani. Bu kadar deorganize olunmaz. Hocanın eleştirecek tarafı bu. Bu kadar fizik temas tempo, fizik temas tempo baba. Top bizde, ne yapacağız? Top bize geçti bize. Top bize. Gegenpress'i yaptık, bastık bastık bastık. Orta sahada İsmail topu tık diye aldı. Morgan Rogers'tan aldı. Aston Villa'da döndü, yerleşti. Top bizde. Ne yapacağız abi? Ne yapacağız? Kim üretecek? Rakip yarı sahada topu minimum top kaybıyla kim tutacak ayağında? Kim bekiyle birebir oynayacak? Kim az top kaybıyla rakip ceza sahası civarında gol asist üretecek? Kim? Bunu 90 dakika istikrarlı bir şekilde yapacak. Asensio'nun üzerine binelim gidelim olmaz. Bir yerde koparır kayış Asensio'da yani. Bak Osimhen'in yokluğunu yaşadı Galatasaray. Puan farkı kapandı abi. Sen Asensio Skriniar'lık bir şey yaparsan puan farkı bir daha açılır. Ya bu kadar basit yani. Galatasaray'da Victor Osimhen'e çok bağımlı bir oyun oynuyor. Ama daha fazla çeşitlendirecekler işte. Noah Lang hani biraz daha ataçe mesela Lang. Bak Barış'ı, Sané'si, Yunus'u olan takım Lang alıyor mesela. Geri zekalı mı Galatasaray? Niye Lang alıyor? Abi önde bir alternatif daha. Bir tane daha teknik becerisi yüksek bir oyuncu. Bir tane daha dar alandan çıkabilecek fiziksel istikrarlı skoru olan hazırlayıcı bir oyuncu. Bunu arıyor Galatasaray işte. Bunun için Lang'ı alıyor. Olay'a teklif yapıyor. Neden? Neden? Dar alan becerisi olan rakibin hat, yani daralan rakip hat bloklarını hat kıra kıra blok gidecek. Ya blokları, hatları kıra kıra gidecek bir tane oyuncu arıyor işte. Orta sahaya. Onu alacak, olayı almaya çalışıyor. Belki Samardzic'i kiralamaya çalışıyor. Neden lan? Biri de gol atsın diye yani. Bir tane daha golcü olsun diye. Bir tane daha skorer, istikrarlı bir merkez skorer bulalım diye. Sebebi bu. Fenerbahçe'de bu fiziksel temas, bu pres, koşalım, tempo mempo bu işlere biraz fazla düşüyorsunuz abi. Bu kadar düşmeyin. Ya bu takım zaten yener yani içeride Türkiye Ligi'ndeki o 11-12 takımı gözü kapalı yener içeride falan. İçeride dışarıda hatta. 11-12 takımı gözün kapalı yenersin. Ama seviye hedef maç, seviye temas, seviye bamgüm, üst seviye kaliteye çıktığı zaman rakip topu bir indirdiği zaman Tielemans yani bak ilk 15 dakikadan sonra işte gol de dahil buna, Sancho'nun attığı gol de dahil. O, ya 5 tane falan karşı karşıya var abi.
Artık 6. da 7. de Sancho kaleciyi geçti. Dalga geçiyor Sancho, onu geçiyor. Onu yatırayım, bir daha yatırayım, kaldırayım, öbürünü yatırayım. Boş kaleye vurayım diyor. Skriniar'dan dönüyor falan. Saçma sapan ha. Watkins'in önüne atıyorlar. Ollie Watkins çekiyor. Böyle sendeleme hareketi yapıyor falan. Tık arkadan İsmail geliyor, ayağını uzatıyor falan. Karşı karşıya 50 metre falan. Yani dalgaya vurdu artık Aston Villa. Hatta sonra biraz bağırmaya başladılar işte Buendia falan hadi falan diye bağırma. Yani Mings falan arkadan fırça çektiler yani ne yapıyorsunuz siz diye. İlk yarının sonlarına doğru. Korkunç bir laubalilik. Ama neden? Çünkü top merkeze iniyor. Fenerbahçe baskı, pres, ha hu, Kadıköy bilmem ne. Tielemans tık yapıyor. 4'e 4. 4'e 3. 4'e 3 baba, hadi yakala. Hadi yakala abi. Hadi yakala, dön hadi kol. Hadi. Nerede Gegenpress nerede? İstersen Guendouzi Kante oyna. Bugün bu oyun bundan yukarı çıkmazdı abicim. Fred'in yerinde Kante'de olsa oyun yukarı çıkmaz. Çünkü problem merkez değil. Problem merkez değil. Problem ön taraf abi. Problem Nene ile Kerem Aktürkoğlu. Problem Jhon Duran'ın maç içi kopuklukları. Problem bek. İki bekten de hiçbir şey almıyorsun. Ne Mert bir şey ver. Mert idare ediyor işte. Semedo da sol bekte idare ediyor. İdare ederle bu kadar olur. Buna rağmen Tedesco'nun oyununa ben bak şeyim. Tedesco neden böyle yapıyor demiyorum abi. Ama Tedesco'nun oyun planından ziyade Fenerbahçe yönetiminin de bir bakıp ulan bizim yetenekli iş bitiren ceza sahası civarında ekstra teknik kalitesi yüksek oyuncu almamız lazım demesi lazım. Onu söyleyeyim. Şimdi ikinci yarının başında 73'e kadar 3 hamle. İsmail çıktı. Edson Alvarez girdi. Bu hamleyi pek anlamadım. Yani İsmail mükemmel oynuyordu. Bir sakatlığı falan mı oldu? Ya da hafta sonunda da maç var falana mı gitti kafası bilmiyorum Tedesco'nun. Asensio sağa geçti. Talisca Duran'a döndü Tedesco. Kerem burada. Semedo, Yiğidefe Demir. Yiğidefe bu tarafa, Mert bu tarafa. Ondan sonra peş peşe biraz da yavaş yavaş 5 tane hamle yaptı abi. Unai Emery ve maçı bitirmiş oldu zaten orada işte. Garcia oyuna dahil oldu. Sancho çıktı. Rodgers çıktı. Evan Guessand girdi. Burada başka Emi Buendia çıktı. Amadou Onana gitti. Girdi oyuna. Şuna döndüler. 4-3-3'e döndü zaten. Sonra Amadou Onana'yı merkeze bir dikiyorsun. 4 metre falan zaten Amadou Onana. Matty Cash, Maatsen değişikliği. Ve Tielemans, Hemmings hamlesi. O da son hamlesiydi zaten. Unai Emery'nin maç 1-1 bitti. Şimdi bireysel performans noktasında kaleci Bizot.
Çok fazla sayıda şut geldi. 8 kurtarışı var. Toplamda ekstra yapanlardan biri oldu. Tyrone Mings yani hiçbir şey ürettirtmedi neredeyse akan oyunda. Yani bireysel şutlar, ekstra uzun paslar dışında akan sette vesaire hiçbir şey ürettirmedi neredeyse ki sakatlıktan da daha yeni dönmüştü. Tyrone Mings ciddi ciddi bir savunma becerisi var. Burada ben gene çok beğendim. Bayıldım neredeyse. 7'de 3 isabetli orta, 4 kilit pas. Yuri Tielemans ki o da ya ben ayrı bayılıyorum abi. Benim özel bayıldığım oyunculardan bir tanesi. 1'de 1 dribbling, 4 kilit pas oynadı o da. Ve golü atan Sancho. Sancho'ya çok bakmayacağım. Asensio iyiydi. Bir şey, 2 kilit pası var onun da. Toplamda bu tarafta işte 59 kere topla buluşmuş ve 8'de 5 ikili mücadele kazanmış ama maçın iki en iyi oyuncusu tabii ki, yani burada defansif aksiyonlara bakacağız. 12 tane geri top kazanma var. Toplam 16'da 13 ikili mücadele kazanmış İsmail Yüksek. İnanılır gibi değil ama hayır hayır hayır. Gecenin yıldızı 7'de 5 ikili mücadele, 14 tehlike engelleme, toplam 22 savunma aksiyonu, 88 kere de topla buluşan Milan Skriniar tek başına Fenerbahçe savunmasının temeli abi. Teminat Skriniar diyoruz ya, tam o diyebiliriz. İnşallah Bükreş maçını da kazanıp biraz mucize de olsa ilk 8'i kovalamak Fenerbahçe için olur diyelim, umarız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.